İyi pazarlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ ol dayıcığım. İyiyim öyle bir ziyarete.
Aman sen çok <laughs> yavrum.
Anacığımlar. <laughs>
Çok istiyordum yoluma çıktım kurban oldum yavrum.
Ne güzel, ne güzel. Allah razı olsun anneciğim.
Senden de yavrum benim, Allah ömür versin sana.
Sağ ol. Sağ ol anneciğim, sağ ol.
Sağlık sıhhatlik versin yavrum benim.
Allah razı olsun. Razı olsun senden.
Benim ömrümü de sana versin kuzum benim, hadi.
Özde Allah korusun. Duan yeter.
Allah'a emanet.
Başkanım, başkanım merhaba.
Sağ ol. Merhaba.
Başkanım hoş geldin.
İlk seçiminizde, ilk, ilk seçiminizde ben
İyi pazarlar.
Başkanım hoş geldin.
Sağ ol.
on altı on altı kredilik dersimin sınavına çalıştım, geldim Zonguldak'tan oy verdim. İkinci, ama bana ilk kutlama nasip olmadı.
Allah razı olsun. <laughs>
İkinci seçim de kutlama nasip olmadı. Bu yeniden yapılan, evet.
E bak ayağına geldim. <laughs>
Ben ilk üniversitede yokluk çektim. Ee, benim için hani İstanbul'a yaptığınız zaman bak kent lokantası var. Ee, bütün bir dünya şeyler var.
Öğrencilere yurt verdik, burs verdik.
Ee, öğrencilere burs vermeniz beni o kadar çok şey yaptı ki.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Kütüphaneler, yurtlar. Allah razı olsun sizden.
Sağ ol kardeşim benim, sağ ol. Allah senin de yolunu açık etsin.
İşiniz gücünüz rast gelsin. Allah bahtınızı açık etsin.
Var ol, var ol. Günümüz güzel geçsin, hadi bakalım.
Çok teşekkür ederim.
Kaç yaşında kızımız? Ay kocaman. Anaokuluna gidiyor mu yoksa?
Gidiyorum.
Aferin kızıma bak, okula giden kızımız ne güzel konuşuyor, şiir gibi. Allah bağışlasın, çok tatlısın. Şeyine de bayıldım.
Teşekkür ederim.
Tokana bayıldım. Sağ ol dayı. Öyle.
Pahalılığından çok şey yani.
Öyle, öyle haklısın.
İnan ki pazardan bir şey almadan eve gidiliyor.
Öyle, öyle.
Hepimiz için konuşuyorum.
Öyle tabii, öyle.
Mağdur.
Ekonomi hepimizi yakıyor. Biz bile işimizi rahat yapamıyoruz.
Evet.
Hoş geldiniz abi. Yapacağım bir şey var mı? Yapacağım bir şey var mı? E var ol. Teşekkür ederim. Çok selamlar, saygılar. Sağ ol kardeşim, sağ ol kardeşim. Merhaba güzel kızım. Nasılsın? Kaça gidiyorsun? Aferin. Sen? Benim kızım da sekize gidiyor. Biraz heyecanlı bu sene sizin gibi. O da sınava hazırlanıyor. İnşallah başarılı olursunuz. Var mı istediğiniz benden?
Canı sağlığı.
Gerçekten. Güzel adam. Çok istiyorum iyi okuyun, meslek sahibi olun. Kızlarımız hele bu, bu, bu dönem kızlarımızın dönemi olmalı. Öyle değil mi güzel kızlar? Çok güveniyoruz size. Ben de çalıştım. Vallahi okuldan çıktım. İnşaat süpürdüm. İnşaat malzemesi dükkanında çalıştım. Onun çalışan çocuklar ben seviyorum. Ama bir yandan okusunlar.
Hop başkanım tamam çekelim.
Başkanım gelmiş be. Bir alkışlayın be.
Olacak ya.
Söyle.
Esenyurt'ta bizim bir arsamız var. Yıllardır davalı Esenyurt Belediyesi, Belediyesi'yle. Hani kaymakamlık yapılmış üzerine, sağlık ocağı yapılmış.
Şimdi diyeceğim ki sana Esenyurt Belediyesi'ni arayıp soralım. Orada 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 yok yok orada kayyum var ya adam adam.
Sorabilirsiniz. O da doğru.
Ama not not alalım gene de senin işini, tamam mı kardeşim?
Olur.
Başkanım nasılsınız başkanım?
Eyvallah. Nasılsın bir tane?